Evet, Dubai için alışveriş turları devam ediyor. Temu'dan yine çılgın bir alışveriş daha yapmıştım. Şöyle terlikler aldım kendime. 36 gelmiş, 35 aslında ayağım ama dar kalıp bence giyilebilir. Bu 35, bunu çok sevdim. Çok tatlı bu. Bu kesinlikle favorilerim arasında. Altı böyle. Bakın tek omuz. Böyle tişörtler. Şık bir kombin yapılabilir. Onun bir de siyahını aldım. Bunlar biraz yakabilir bu arada. Ondan emin değilim. Bu tokaları çıkıyor. Çıkabiliyor. Benim kız ağlıyor içeride. Aç kapıyı. Ama kameranın önüne çıkıyor. Ne yapayım? Bu bir strapless. Bakın şöyle. Giyiyorsun. Burası şeffaf. Hafif iç gösteriyor. Sadece göğüs kısmı kapanıyor. Diğer yerler açık. Ve bir şort. Bu da kesinlikle yakacak cinsten olduğunu düşünüyorum. İçi çünkü astarlı. Ama şık mı? Şık bence. Bakın asıl şu şort. Üzerine ise şöyle bir gömlek. Bence çöldeyken, çöl safarisinde çok şık olabilir diye düşünüyorum. Bakalım. Ve sona yaklaşıyoruz artık. Çok beğendim. Tam benim tarz salaş. Bakın. Çok şık. Bir de son olarak yine strapless şöyle giyiyorsunuz ve göbek açık oluyor. Beğendiniz mi? Güzel mi? Yakışır mı?